Biraz sonra gece namazına kalkacağım. Şu an saat iki. Zaten yatamadım. Gece saat bire kadar oraya koşturuyorum, oraya koşturuyorum. Dünyanın yükü üstümde. Tam yirmi sekiz yıl oldu. Sonunda bizim de işimiz bitti. Şimdi dua edeceğim. Kime, nasıl dua edeyim? Bu devlete, bu millete dua edeyim. İnsanlığı mı yok etsinler? Varlığımda dost, yokluğumda düşmanlarımla işbirliği yapan, insanlığın yok oluşunu seyreden çevremdeki münafık kitlesine mi dua edeyim? Bütün hastalıklar bedenime müptela olmuş. Gözümü kapatıyorum, ağrı ve sızılardan yatamıyorum. Ve ne yazık ki biraz malzemem birikti. Geldiler elimden götürdüler. Burada aç, hala elinden neyini alabiliriz diyorlar. Şayet bu hakikat gizlenmemiş olsa çevremde emin, güvenilir insanlar olur. Onlar da yok. Yarın maddi manevi zararı kapatmaya çalışacaklar. Yıllarca derd, dermanı bırakıp derde koştular, dertlerine dert eklediler. Şimdi de Cenab-ı Allah mahkeme-i kübrayı yeryüzüne taşımış. Bazı insanların varlığı, insanlığın yok oluşu, yokluğu da insanlığın varoluşu anlamında. Herkes bize sattı, sırtımızdan vurdu, çok kâr etti. Öyle bir kâr ettiler, ne mal, ne mülk, ne makam, ne mevki, ne saray, ne taht, hiçbir şey kurtaramayacağı Cenab-ı Allah'ın azabı yeryüzüne gelecek. Biz bunu bildiğimiz için can çekişe çekişe direndik ama kalan benim de işim yavaş yavaş bitiyor.